Kıymetli kardeşlerim, içimizde tartışılan bir mesele var biliyorsunuz. Kabir azabı meselesi, varlığı, yokluğu, varsa nasıl var, yoksa eğer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu kadar bu konuda beyanı var, o beyanlar nasıl anlaşılmalı? Epey tartışılan bir mesele. Böyle bir mecliste bu tartışılan meseleyi her boyutuyla konuşmamız da mümkün değil ama ben Asr-ı Saadet'te o güzel iklimde yaşanan bir tabloya sizi bir götürmek istiyorum. Belki o tablonun üzerinden bu meselenin de varlığı ya da yokluğuyla alakalı bazı mesajlar da alacağız ama daha da farklı mesajlar alacağız. Belki oradan kendi dünyamıza taşıyacağımız o önemli mesajlar bizi başka bir ufka, yani o ufukların en güzeli olan Asr-ı Saadet ufkuna biraz olsun işte anlama, hayatlarımıza taşıma noktasında bir katkı sağlayacak. Biliyorsunuz Asr-ı Saadet'in emsalsiz hanımlarından bir tanesidir Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma binti Ebu Bekir. Söz ondan açıldı mı çok şey söyleriz. O hicretin o zorlu yollarında kuşağını İslam için, Risalet davası için feda eden bir annedir. Karnında 7 aylık çocuk olmasına rağmen Sevr'in tepesine azık taşıyan bir annedir. Öncesinde o Mekke'nin zorlu yollarında neler neler yapmış, hicretten sonra da yine o mücadelesini nasıl devam ettirmiş, ta ömrünün sonuna kadar da Risalet davası adına neler yapmış, en sonda da çağın zalimi olan Haccac'ın karşısında nasıl yiğitçe hakikati haykırmış, onlarca şey söylenir ama şu anda bunlar değil, asıl biz onun üzerinden bir rivayete hep beraber şahit olmuş olacağız. O anlatıyor, onun anlattığı rivayeti oğlu Urve İbni Zübeyir bize İmam Nesai'nin Sünen'inde naklediyor. Orada aktarılan tabloda şöyle bir tablo. Diyor ki Esma anamız, Mescid-i Nebevi ağzına kadar dolu, önde erkekler, arkada hanımlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bize bir hutbe irade edecek. Efendimiz başladı, bir şeyler söyledi. Biz arkada hanımlar Allah Resulü'nü dinlemek için çok ciddi bir gayret veriyoruz. Ama bir anda erkekler tarafından ağlama sesleri yükselmeye başladı. Sesler o kadar arttı, o kadar arttı ki biz bir müddet sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi duymamaya başladık ağlama seslerinden. Sonra onların ağlamalarını duyunca biz de ne olduğunu bilmeden biz de ağlamaya başladık. Derken aleyhissalatü vesselam Efendimiz hutbesini bitirdi, aşağıya indi. Ağlama sesleri de biraz devam etti, sonra sona erdi.
Ben çok meraklanmıştım diyor Esma anamız. Yani Resulullah demek ki bir şey anlattı ki o anlattığı şey sahabeyi ağlattı. Sahabeyi başka bir iklime soktu. Dışarıya çıktım diyor, Mescid-i Nebevi'nin dışına. Tanıdığım bir erkek sahabiye ya dedim Allah aşkına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size ne anlattı ki siz bu kadar ağladınız? Ta ağlama sesleriniz bizim bulunduğumuz yere kadar yükseldi de biz sizin seslerinizden dolayı Resulullah'ın hutbesinin son cümlelerini duyamadık. Allah Resulü'nün söylediği şeyler neydi ki sizi böyle bir ağlamaya sevk etti? O sorduğu sahabi kimse Esma anamız, sahabi efendimiz dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbesinin sonunda kabir azabına ve deccala dikkat çekti. Ey Müslümanlar dedi, kabir azabına karşı teyakkuzda olun, hazırlanın. Deccalın fitnesinden kendinizi korumak için hazırlanın dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim akıbetimize ait böyle bir hakikati bize hatırlatınca kabir azabının dehşetinden ve deccalın fitnesinin dehşetinden dolayı bizler de ağlamaya başladık. Esma anamız orada alıyor mesajı ve rivayet böylece bitiyor. Şimdi benim güzel kardeşlerim, olayı bir anlayalım Allah aşkına. O mescit öyle sıradan insanların dolu olan sıradan insanlarla dolu olan bir mescit değil. Mescid-i Nebevi'den bahsediyoruz ve sahabeden bahsediyoruz. O sahabenin içerisinde aşere-i mübeşşere var. Cennetle müjdelenen 10 sahabi var. O sahabelerin içerisinde Bedir ashabından niceleri var. O sahabilerin içerisinde Rıdvan beyatına katılan, yani Hudeybiye'de Allah Resulüne el uzatıp biat edenler var, var da var. Niye özellikle bunları söyledim? Anlayan anladı zaten. Bu üç sınıf Allah Resulü'nün müjdesine, cennetle müjdesine nail olmuş insanlar. Şimdi onun dışında da başka cennetle müjdelenen sahabiler var. Ama buna rağmen aleyhissalatü vesselam Efendimiz kabir azabı deyince ağlayan bir cemaati var. Deccal'ın fitnesi deyince ağlayan bir cemaati var. İşte o cemaate biz asr-ı saadet cemaati diyoruz. İşte o cemaate biz Kur'an cemaati diyoruz. İşte o cemaate biz Allah Resulü'nün yetiştirdiği o kutsi cemaat diyoruz. Allah aşkına buradan bir dünyamıza gelmiş olalım. Sahabe onlarca kez, içlerindeki bazıları için söylüyoruz, onlarca kez cennetle müjdelenmelerine rağmen Resulullah'ın ileride olabileceği bir meseleye dair, işte kabir meselesine dair, Deccal'a dair söylediği bir şey sahabeyi niye bu kadar dehşete düşürüyor? Biz niye bu manada bu kadar rahatız?
Onlar bir şeyi duydukları zaman buna ait nasıl bir tavır takınıyorlar? Biz bir şey duyduğumuz zaman niye üzerimizden atıyoruz? Gereksiz tartışmalara dalıp da meselenin aslında özünü mü kaçırıyoruz? Sahabenin anlayıp da o noktada yaptıkları şey niye bizim dünyamızda yankı bulmuyor? Asıl sorgulanması gereken şey bu. O sahabe dediğimiz kutsi cemaat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin femi saadetinden, yani o mübarek dudaklarından, dilinden çıkan her kelimeye inanıyorlar, iman ediyorlar. Gereğini yerine getirme adına da gayret içerisinde oluyorlar. Allah Resulü onları uyarıyor bir konuda, hemen dehşete kapılıyorlar. Onlara bir şey söylüyor, hemen üzerimize ne var diye bir sorguyla o manada uygun adımların ne olması gerektiği konusunda kendilerini sorguluyorlar. Eğer biz biraz olsun sahabenin bu konudaki duruşunu anlarsak, evet çok zor bir zamanda yaşıyoruz. Ümmiliği kaybetmişiz, yani saflığı, berraklığı, zihin dünyamız bir sürü ideolojiden, modern algılardan, itirazlardan, şüphelerden, acabalardan, şuradan buradan çok farklı bir hale girmiş. Ama biraz olsun sahabeyle berraklaşırız Allah'ın izniyle. Çünkü sahabe berrak bir nesildi, kendilerine talebe olanları da berraklaştırırdı. Allah'tan niyazımız o ki bu kadar kirlenmişliğe ve bu kadar karmaşaya rağmen bizi sahabeyle berraklaştırsın da sahabe nasıl anladıysa Resulullah'ı, nasıl anladıysa İslam'ı, nasıl anladıysa Kur'an'ı, onu anlama adına bir gayret bizde de karşılık bulsun da en azından şu karmaşa farklı bir hale gelmiş olan dünyada biraz olsun mümince duruşu sergilemek hepimize nasip olsun.